Evet. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Yine tekrardan geri döndüm. <laughs> Herhalde bu ellinci geri dönüşüm. Ee, bugün sizlerle G T A üç mobilde klavye testi yapacağız. Hatırlarsınız daha önceden G T A Vice City için yaptık. Şimdi G T A üç için yapacağız. Şu an ikinci adadayım oyunda. üç ada var. Yani direkt görev yaptığım yerden devam etmek istedim. Bu arada hazır şeydeyken bir saniye şu şeyleri kapatalım ya. Müzikleri kapatalım da sonra sıkıntı çıkmasın. Şöyle kapattım. Tamam. Böyle devam edelim. Evet. Aynı G T A Vice City'deki gibi arkadaşlar. Kontroller yani. Birle birle depar atıyoruz. Bu arada e, yön tuşlarıyla hareket ediyoruz. W A S D de oluyor. W A S D de oluyor. E, yön tuşuyla hareket ederken bire bastığımda depar atıyoruz. iki ile ateş edip yumruk atıyoruz. üç ile zıplıyoruz. Başka Y olarak bir kontrol özelliği şey var. E, altı ve sekiz tuşlarıyla silahlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Böyle. İşte iki ile polis falan var mı ya? Sonra başımıza bela olmasın. iki ile de ateş ediyoruz. Böyle zaten direkt auto aim var. Mobilde. Aa, polis geldi. Evet böyle. Ve kontroller bu kadar diye biliyorum. Daha yok ol-, hani olmaması lazım. Şu aracı hemen dört ile araçlara biniyoruz. Şöyle hemen bir şehir turu atalım ya. Evet. Yön tuşlarıyla gidiyoruz. Ee, W A S D ile olmuyor. Yani araç gitmiyor. Sadece A ve D tuşlarıyla yön verebiliyorsunuz böyle. Böyle tur atıyoruz. Şimdi araçta başka ne vardı? beş, beş ile radyo arasında değişebiliyoruz. beş ile. Şu an ben sıkıntı olmasın diye kapattım. yedi ile fren. yedi ile el freni iş yapıyor böyle. Fren el yapıyoruz. altı, altı ve sekiz de böyle drive-by yapabiliyoruz. Yani şey, sürerken ateş etmek. Böyle sağa sola bakabiliyoruz. Ateş edeyim hatta. Gördüğünüz gibi. altı ile sekiz aynı anda bastığımızda şöyle bir şöyle bakıyoruz. Sıfırla da korna çalıyoruz.
Bu kadar. Daha size gösterebileceğim bir şey var mı? Açıkçası şu anlık yok. Şöyle biraz daha bir tur atalım. Bence yani oynanılır mı diye soruyorsunuz. Yani kişiye göre değişir ya. Ama hani bence şey tarzı, hani tablet tarzı bir cihazda daha iyi gider diye düşünüyorum. Daha büyük ekranda daha iyi gider diye düşünüyorum. Böyle yine başladığım yere geldim. Ha dur ya, burada bitirmeyelim videoyu, gidelim. Evet. Şu an yine yaya geziyorum. Bu arada burada araç patladı. Gördüğünüz gibi böyle işte, başka bir şey yok yani. Bütün e, aklıma gelenleri gösterdim size. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.